Hemen şu bantları güzel çıkartayım. Evet, hemen topu da bakayım topta. Hadi. Evet, bak nasıl çıkartacağım şimdi ben bunu. Sen demek baba şu arabanın anahtarını verdi arkadaşlara hava at. Ya oğlum git başımdan, kaza falan yaparsın, yeni aldık arabayı. Demek sen anahtarı bana vermezsin ha baba, görüşürüz şimdi. Şu sakızı şöyle yapıştırayım hemen kapıya. Hemen şu makasla da şu topu keseyim, topu da yapıştırayım güzel bir şekilde. Evet, babam anlamasın, hemen yapıştırdı. Evet, yapıştırdım. Tamam, hemen spreyi de sıkıyorum güzel bir şekilde. Anahtar olmadan da açabilirim ben bu kapıyı. Evet, hemen bantı da güzel bir şekilde hemen etrafına doğru güzel bir şekilde hemen bantlayayım. Evet, hemen sağına soluna her yerine bir bantlayayım. Tamam, çok güzel. Evet. Hadi bakalım. Bak nasıl yapacağım ben baba. Sen vermezsin demek anahtarı. Spreyi gene sıkayım hemen. Donsun güzel bir şekilde. Hemen şu bantları güzel çıkartayım. Evet, hemen topu da bakayım topta. Hadi. Evet, bak nasıl çıkartacağım şimdi ben bunu. Sen demek anahtarı vermezsin. Ben manitayla gezemem he. Sen görürsün baba. Bak şimdi iyi izleyin, iyi izleyin siz de arkadaşlar, nasıl çıkartacağım. Açtım işte, böyle de açarım. Çok güzel. Baba şu arabanın
0 kill ile win al, 10.000 like gelir demişsin. Gerçekten gelir mi? Sadece bir tane pompalı aldım ve bir şarjör.